Her şey şiirdir. Uğultusu rüzgarın, bir ırmağa usulcacık yağan kar. Her gece okunan bir dua çocuklukta, gökyüzünde bölük bölük turnalar. Her şey şiirdir, sevinç ve keder. Dünyada olmak duygusu. Kıyıda, ıssız kayalıklarda kendi başına ışıldayan su. Her şey şiirdir. Şimdi şu anda ak kağıt üstünde dolanan elim, karşıki avluda salınan söğüt, yandaki odada uyuyan bebeğim. Her şey şiirdir. Çağrısı aşkın, bahar toprağından yükselen tütsü, umut ve acı, başlayan ve biten, yağmurun ve akıp giden hayatın türküsü. Her şey şiirdir ve bir gün belki ilk aşkım, ilk göz ağrım şiir, koynunda ona yazdığım mektuplar bir yerlerden çıkıp gelecektir. Dünya Şiir Günü kutlu olsun.